Selamün aleyküm değerli kardeşlerim. Evlilik yolculuğu boyunca eşler arasında zaman zaman anlaşmazlıklar yaşanması son derece doğaldır. Önemli olan bu anlaşmazlıkları İslami prensiplere uygun bir şekilde yuvamızın huzurunu bozmadan nasıl çözebileceğimizdir. Bugünkü videomuzda bu konuyu ele alacağız. Öncelikle bir anlaşmazlık anında sakin kalmak ve öfkeyi kontrol etmek çok önemlidir. Öfke, şeytanın en büyük silahlarından biridir ve çoğu zaman pişman olacağımız sözler sarf etmemize neden olabilir. Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'de o takva sahipleri ki bollukta da darlıkta da infak ederler, öfkelerini yenerler ve insanları affederler. Allah ihsan edenleri sever. Ali İmran Suresi 134. ayet buyurmuştur. Bu ayet öfkeyi yutmanın ve affetmenin önemini vurgular. İkinci olarak karşılıklı dinleme ve anlamaya çalışma esastır. Her iki taraf da kendi bakış açısını anlatmalı ve diğerinin ne hissettiğini anlamaya çalışmalıdır. Suçlama ve yargılamadan kaçınarak yapıcı bir diyalog kurmak hedeflenmelidir. Peygamber Efendimiz de eşleriyle olan ilişkilerinde her zaman dinleyici olmuş ve onların dertlerini anlamaya çalışmıştır. Üçüncüsü, orta yol bulmaya çalışmak ve taviz vermek evlilikte huzuru korumak için hayati önem taşır. Her zaman kendi haklılığımızı ispatlama çabası yerine ilişkinin ve yuvanın selameti için esnek olmak gerekir. Bazen küçük bir taviz büyük bir problemi önleyebilir. Son olarak anlaşmazlıkların çözümünde zorlandığınızda dışarıdan bir bilenden veya güvendiğiniz bir aile büyüğünden yardım istemekten çekinmeyin. Kur'an-ı Kerim'de eğer karı kocanın arasının açılmasından endişe ederseniz, erkeğin ailesinden bir hakem, kadının ailesinden de bir hakem gönderin. Eğer hakemler arayı düzeltmek isterlerse, Allah onların arasında uyum sağlar. Şüphesiz Allah hakkıyla bilendir, hükmedendir. Nisa suresi 35. ayet buyurulmuştur. Unutmayalım ki anlaşmazlıklar evliliğin sonu değil, aksine daha güçlü bağlar kurma fırsatıdır. İslami prensiplerle yaklaştığımızda her zorluğun üstesinden gelebilir ve yuvamızdaki huzuru daim kılabiliriz. Yarınki videomuzda aile sırlarının korunması ve eşler arasında gizliliğin önemini ele alacağız.